Herkese merhaba, iyi akşamlar, iyi geceler. Açtım. Şimdi bir deprem yaşadık. Depremi hissettim. Ben de tam zaten Yalova'dayım. Bir beldesindeydim. Şimdi Çınarcık'a doğru gidiyorum. Malum deprem hissedildi çünkü ve şunu bir açar mısın? 4,1, 4,2 diyor Kandilli ve AFAD. Farklı farklı. <clears throat> Tam da merkez üssü Yalova Çınarcık. Ben de Yalova'da olduğum için bir sokaklara çıkayım bakayım dedim. Tabii bu deprem çevre illerden de hissedilmiş. İstanbul'da da hissedilmiş. Biz bayağı bir sallandık yani. Net bir şekilde hissettim. Çok uzun sürmedi. Kısa sürdü. Tam 23.53 sıralarında oldu bu deprem. Bakalım insanlar ne yaşayacak, ne diyorlar, sokağa çıkanlar var. Bakın şöyle aileler sokaklarda. Bir merkeze gideyim de bir bakalım. Sonuçta burası bildiğiniz gibi büyük bir depremi de yaşamış bir kent. O nedenle Yalova. Evet, şu anda bunu nasıl çeviriyorduk ya? Bir taraftan da bakalım insanlar sokaklara çıkmış. Tabii şu an gidiyorum. Tam Çınarcık merkeze gidiyorum. Depremin merkez üssü Çınarcık biliyorsunuz. Allah hissedenlere geçmiş olsun. Tabii korkutucu. Geçen hafta Bursa'da yaşandı. Gemlik. Zaten burası da çok yakın. Marmara Denizi. Aynı çukur, aynı bölge. Şimdi de Çınarcık'ta. Şöyle bakalım. Kadınlar çıkmış. Çoluk, yani anlıyorsunuz kimin nasıl çıktığını. Çocuklarıyla çıkanlar, onlar korkmuş anlamına geliyor herhalde ama tabii ben de bir yayın açayım dedim. <clears throat> Hissedenlere geçmiş olsun şimdiden. Şimdi arabayla geliyoruz. Bakalım. Bir daha oldu mu acaba? Ben seyir halindeyim ya, hissedemedim ama. Herkesin eli telefonda. Biraz daha ileri mi gitsek? Burada mı dursak? Alo. Tabii pazar günü geç bir saat. Sokaklarda... Ha, şurada duralım istersen. Parktaki şu insan. Evet. Hissettiniz mi? Nerelerde hissedildi merak ettim açıkçası. Şöyle bir çıkalım sokağa bir bakalım. Şunu vereyim sana. Hah. Evet.
Şurada insanlar var. Onların yanına bir gidelim bakalım. Tam geldim. Çınarcık merkezdeyim şu anda. Arkadaşlar. <coughs> Yalova, Koru. Zaten oralarda hissedildi. Dur bakayım birkaç insanla konuş.
Babam izler diye almadım. Sonra babam dedi niye almadın?
Hissettiniz mi depremi?
Evet.
Ne demek?
Hissettiniz mi?
Ay.
Çınarcık doğumlu. 4.1.
Aklım çıktı, aklım, aklım.
Evet. Biz de evdeydik de bir çıkalım dedik.
Yok, çıkmayan
Aklım çıktı.
Kısa sürdü ama.
yok zaten. Herkes
Ama kısa sürdü ama bayağı
Çıktı. Kısa sürdü. Hı.
ses de
salladı.
Salladı.
olmuş. Ben ses duymadım.
Hı?
Ses de olmuş. Ben ses duymadım.
Ben de ses duymadım.
Ses oldu. Gümbür diye böyle.
Aa.
Gümbür.
Şimdi çağıranlar var şeyden. Vallahi bu, çok da insan çıkmamış ama.
Yok yok, çıkan oldu.
Oldu mu?
Oldu oldu. Herkes parça parça bir yerde.
Hmm. Vallahi ses duyan da olmuş. Ben ses duymamıştım açıkçası ama hanımefendi de duydum diyor.
Ben de duymadım. Benim kardeşim duymuş.
E siz evden mi çıktınız?
Hı.
Ha, buralarda oturuyorsunuz o zaman.
Karşıda benim ev.
Ha. Vallahi evet. Kedisini alan. Yani kedisini alan koşmuş. Bakın hanımefendi de kedisini.
Arka taraf yıkıldı. Arka taraf komple boşandığı için çıkmayacaktım dedim.
Hmm.
Hani bir şey bir daha olursa çıkarım.
Hmm.
Orası boşanınca ben çıktım.
Ha, mahallelerde de boşaldı yani, öyle mi?
Öyle.
Hmm. Yani. Evet, anlaşılıyor ya insanlar. Yani açıkçası dur bana şey yapma. Korkmuş insanlar ya. Yerden yere değişiyor işte. Biz de sallandık bayağı bir. Kadın da ses duydum diyor. Ben mesela ses duymadım açıkçası. Ama insanlar şey yapmış. Bayağı bir sallandık diyor. Şöyle bir de taksi durağına gideyim bakayım. Evet. Tam da şu an Çınarcık meydandayım. Bakayım şu teyze ne diyor. Rica etsem sen çekebilir misin?
Tabii.
Ben kendi kendimi değil de hani şöyle çekebilir misin?
Tabii.
Bir bak yan tutman gerekiyor. İyi geceler, geçmiş olsun. Hissettiniz mi? Buradan mı çıktınız?
Hissedilmiş. Şey yapalım. Tabii yapısına güvenmeyenler de hemen çıkıyor. Ay. Daha çok tabii iç kısımlarda. Bu arada ciddi de bir soğuk var. Bayağı bir soğuk var. Bakalım. Siz de mi hissettiniz?
Biz kattaydık. Bayağı hızlı bir şekilde hissettik ya.
Ben de hissettim. Bizim de Koru.
Siz nerede oturuyorsunuz?
O tarafta, evet.
Koru'da mı? Ama merkez Çınarcık'mış biliyor musun?
Evet, burası.
O yüzden çok hızlı hissettik işte.
4.1 oldu.
Evet. AFAD 4.1 diyor. Kandilli 4.2 diyor.
Ama yüksek yani, bayağı hissettim.
Ses duydunuz mu yani ben?
Evet ya.
Ses değil de titreme. Ben eşim ayağınız vuruyor sandım.
Aa,
Ben zaten deprem bölgesinden geliyorum, Hatay'dan.
öyle mi?
Ekstra bir şeyim var. Direkt hissettim yani, dedim deprem oluyor.
Çok korktuk ya.
Depremde de. Buraya mı taşındınız hani?
Hı hı, evlenince buraya geldim.
Aa, orada yaşadınız mı o büyük depremi?
Tabii.
Tabii. Zaten hayatım oradaydı.
Oradaydı.
Orada yaşıyorum.
Çok geçmiş olsun. Ya tabii hemen insan korkuyor.
Çok sağ olun.
Ağladı hemen. Psikolojisi bozulmuş.
İnşallah daha ağır olmaz ya.
Hemen etkileniyor.
Aynen.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapacaksınız?
Şu an mı?
Ha, şimdi bungalova gideceğiz.
Bungalov evlere gideceğiz. Eve girmiyoruz.
Nerede? Normal şey. Kiralayarak yani.
Evet.
Aynen.
Aa.
Ne yapalım? Ay şimdi bu benim gelinim. Ona gitsek zemin kat. Yani giriş kat.
Ha.
Bizimki en üst kat. Hangisine girelim? En iyisi gidip orada.
Eşiniz?
Düşün. O da burada.
Onlar şimdi eve gittiler, şey almaya gittiler.
Şimdi eve çıktılar.
Yani öyle pataküte çıktık
Eşya alıp inecekler.
Ha, evet.
ya, ben atletle duruyorum yani.
Aniden çıktık valla.
Ben böyle donarım yani.
Ay Allah ya.
Çok sıkıntı ya. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Ya bir de burası da yapılaşmamış, dirençli hale gelmemiş bir yer olduğu için
Evet, binaların çoğu şey.
Evet doğru.
ondan dolayı.
Ne olacak ben anlamıyorum.
Ama işte insanlar korktu demek, çıktı gittiler. Biraz önce şurada kadınlar vardı. Onlar da tekrar döndüler. Evet.
Ya şimdi bilemiyorsun ki yani beklemek mi, geriye girip evine girmek mi çözüm?
Evet.
Bilemiyorsun yani her an her şeyi yaşayabilirsin.
Bir daha olmadı ama sanki bir kere, ben bir kere hissettim.
Bir kere. Bir kere oldu zaten ama hızlı bir şekilde oldu.
Geçen 2-3 gün önce de oldu ya. İnsan korkuyor. Bizim orada da çünkü Hatay'da da böyle bir hafta verdi ufak ufak.
Evet.
Biz dedik ki hani oluyor oluyor geçiyor.
Sizin kaybınız oldu.
İş yeri sadece. Onun haricinde
Peki geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, dolaşalım bakalım. Tabii saat geç ama insanlar duruyor. Arabalarda insanlar var mesela. Araba içlerinde görüyorum insanları. Yani bir gidelim. Yani bakın hanımefendi Hatay'dan gelmiş. Biraz önce işte anlattı bize. Hani buraya gelin olmuş gelmiş. O depremi yaşamış. Depremzede yani. O büyük depremi yaşamış kadın. Bungalovlara gideceğim diyor. Hissettiniz mi? Ondan mı çıktınız siz de?
Yok, hayır, ben geliyorum ya.
Ha, anladım.
Evet.
Anladım. Yani ben işte pijama. Amca siz hissettiniz mi depremi? Oraya çeksene. Hissettiniz mi? Ah, konuşmuyor. Peki.
Herkes dışarı mı çıktı?
Vallahi çık. Siz de pijamayla çık.
Vallahi korktum ben çıktım.
Aa, siz de çıkmışsınız.
Çıktım abi ben, korktum.
Ses duydunuz mu?
Duydum. Şimdi bir daha olacakmış.
Nasıl?
Haberler söyledi.
Ya artçı sarsıntı bekleniyor olabilir.
Bir tane daha olacak dedi spiker. Ama büyük mü küçük mü bilmiyorum.
Vallahi bu 4,2, 4,1. AFAD öyle duyurdu.
İnşallah ondan büyük olmaz.
İnşallah geçen hafta da Bursa merkezli olmuştu.
Ya 7'ye kadar bir şey olmaz. 7, 7.30'a kadar. 7'ye kadar.
Amca burada baksana, bunlar kaç yıllık bina. Bunlar dönüşememiş.
30 senelik, 35 senelik.
Ya bizi bina öldürüyor biliyorsunuz ki. Maalesef.
Ama işte o zaman öyle de.
Yani. Geçmiş olsun.
Hepimize.
Vallahi işte. İnsanlar bir açıklama bekliyor yani. Vatandaş bir şey duymak istiyor böyle. Yani ne olacak? Bir daha olacak mı? Bir daha. <clears throat> Evet, iyi geceler. Herkese geçmiş olsun. Ben böyle bir Çınarcık sokaklarına dolaşayım dedim. İnsanlar çıkmış ama bu soğukta çok da durmazlar. Arabalarında bekleyenler var. Belki bir iki kişiyle daha konuşuruz. Şöyle hızlı ilerleyelim. Çok soğuk var. Bayağı bir soğuk. Tabii burası merkez. Belki mahallelerde olsak daha böyle şey yapardık ama buraya atlayalım dedik. Bakalım şurada biraz insanlar var. Onlarla konuşuruz.
Bak mesela bu insanları zannediyorum. Ha, otursak mı? Ben şu amcaya soralım bakalım. Esnafa soralım. Geçmiş olsun. Hissettiniz mi depremi?
Evet.
Hissettiniz mi? Ses duydunuz mu?
İki sefer ha, güm güm duydum.
İki kere mi?
Güm güm ses geldi.
Ben bir kere hissettim mi siz?
Bu da evden çıkmış.
Evden mi çıktınız? Ne yapacaksınız? Vallahi ne kadar böyle gezebiliriz ama soğuk yani. Var, ciddi de bir soğuk var.
Siz evden mi çıktınız?
Evet evet. Koru'daydık biz.
Bak konuda.
Oradan geldik.
Çınarcık açıklarından olmuş.
Evet, canlı yayın yapıyorum da. İnsanlar merak ediyor şu an. Herkes Çınarcık'taki depremi konuşuyor. Biz de
İstanbul'dan kaç kişi aradı burayı?
bayağı bir aradılar.
İstanbul'dan aradılar.
Evet. Peki, geçmiş olsun. İyi geceler. Geçmiş olsun. Hissettiniz mi?
Evet. Onun için çıktık dışarıya bir dedik oturalım buralarda.
Vallahi herkes öyle çıkmış.
Tamam öyle.
Ne yapacağız?
Çok kötü salladı.
Bilmiyorum. Ne kadar kalabiliriz ki dışarıda bilmiyorum. Biz de çıktık da.
Felaket salladı.
Evet.
Oturalım.
Yani kimisi iki kez salladı diyor. Ben bir kez.
Evet, 5 dakika sonra 1.9 olmuş. 4.2 olmuş. Peşinden 1.9 olmuş.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim size de.
Oo, işte ya böyle bir şey ya. Bu deprem maalesef sallanınca aklımıza geliyor. Şuraya bir bak mesela. Hepsi eski bina yani. Hadi burası daha böyle yatay mimari. Hani çok gitme düşeceksin. Hani Erdoğan diyor ya yataya dönmemiz lazım, yatay. Dikeyi bastıktan sonra yataya dönüş olmuyor işte. Bunlar da eski 90'lardan mı nerelerden kalmış binalar baktığınızda. Ve üzgünüm yani. Üzgünüm, büyük bir deprem olduğunda Hatay'da ne olduysa, Maraş'ta ne olduysa buralarda da onu yaşayacağız. İstanbul'da da bunu yaşayacağız yani. İnsanlar korkmuş. Ciddi bir soğuk var. Böyle şu gençlerle mi konuşalım? Arka oradan birileri geliyor. Şu karşıdan bir... Şimdi anlıyorsunuz tabii pazar akşamı hani normalde insanların gezmediği bir şeydir. Ama kadınlar, çoluk çocuk çıkınca anlıyorsunuz deprem korkusundan çıkınca. Bakalım.
Geçmiş olsun, hissettiniz mi depremi?
Biz çok sağlam hissettik.
Güzel.
Ben de Koru tarafındaydım ama çıktık biz de.
Öyle mi? Biz 5. katta oturuyoruz, bayağı hissettik.
Evet. Bir kere mi peki?
Çerçeveler.
Tek bir defa ama kuvvetliydi. Yani 10 gündür oluyordu ama bugün güzel oldu.
Evet. Evet.
Allah'ım
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
korusun, amin.
Sağ ol. Böyle. Evet, attım kendimi sokağa. <laughs> Çınarcık'a geldik ama herhalde böyle boylu boyunca insanlar çıkıyorlar. Sonra tekrar girecekler. Kuvvetle muhtemel böyle bir durum var. Ben de sonlandırayım yayını. Bir gelişme olursa yine buradayım biliyorsunuz. Gece, gündüz, sabah fark etmez. Her daim buradayız. Tüm hissedenlere geçmiş olsun diliyorum. Hoşça kalın, iyi geceler.